Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Karşıda gördüğünüz gibi iki tane cikcikleyen civcivler var. Ve birinin adı Berra, birinin adı Beyza. Ay siz çok şekersiniz. Bir tanesini ben seçtim, bir tanesini annem seçti. Bunları pazardan aldık arkadaşlar. Yo. Civcivleri sevenler lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok şirinsiniz. Şuyete bak. Şuyete bak. Cikliyor hemen de. Şirin. Her yere yem dağıtmışlar ya. Sizi yerim ben. Gel gel. Gel gel. Sen gel. Seni daha demin almıştım. İkisinin suratı çok benziyor. Ama bir tanesi daha şirin. <laughs> Gelin buraya, gelin gelin yumuşacıklar arkadaşlar ya. Ya umarım bu videoyu beğenirsiniz. Videoda sesim çıkmadıysa çok özür dilerim. Civcivler çok fazla ötüyor. Aa, çıkmaya çalıştım. <laughs> Şimdi biraz onları gözleyelim. Gözleyelim. İşte ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Sen var ya sen. Seni yesinler. Ay çok şekersin. Seni yerim. Buna. Buna. Bu akıllı uslu. Çok benziyor. Arkanı Arkanı dön arkanı. İşte arkanı dönsene. Arkanı dön. Seni yerim ben. Ay. Ay buna yazık. Elimde bir de dik duruyorlar bunlar. Sen gel. Ya da sen gelme. Sen çok yaramazsın. Gel sen gel benim.
Berra hiçbir şey yapmıyor. Berra buraya bak. Berra. Berra düştü. Ay. Ay düştü benimki. Gel buraya gel gel. Bak bana bak. Bana bak bana. Aferin sana. Şirin. Seni yesinler ya yesinler. Sen neden orada duruyorsun? Gel gel sen aşağı in. İn bakalım. Sen neden dışarıya çıkmaya çalışıyorsun? Hep dışarıya çıkmaya çalışıyorsun. Salak. Ya çok şirinsin minnoş. Size yakından bakalım mı? Hı? Size yakından bakalım mı? Hele sana, hele sana. Ne diyeyim sana ben ya? Sana ne diyeyim?
Üşüyorlar ya. Azıcık şöyle bir güneşi yer olsa da oraya koysak.
Güneş yok anneanne.
İçeri götürsek mi ki?
Yok ya. İçeride perde de kapalı.
Ama işte yeşillik getirdim.
Ay. Siz de yiyeyim ben. Bak bunun adı Berra, bunun adı Beyza.
Elinden, elinden. Onlar örselenmiyor, elde mi gelmez.
Ha.
Mama, mama. Mama yiyeceğim ben anneanne. Anneanne.
Berat gibi.
Anneanne mama yiyeceğim ben anneanne. Sizin çükünüzü yerim ben, çükünüzü. Tatlı kuzularım benim.
Ay suyun içine girdi.
Ama bunlar çok çabuk ölürler biliyor musun?
Neden?
Bir de bakarsın ki sabah ölmüş olur. Soğuğa neyi dayanamaz, elde mi daha çok tazeler. Bir de baksana, benim çok o evveli cücüğüm olurdu.
Bunlar çıkmaya çalışıyor burada.
Çok bundan cücüklerim, ben tavuğun altına yumurta koydum, kendim çıkarttırırdım. Hı?
Siz tavuğunuz mu var?
Bir de baksan ki tavuğun altına 4-5 tane çıkmış.
Sen çıkmaya mı çalışıyorsun? Seni yerim ben. Yeşillik.
Bak bunlara bakarım işte. Ama kedilere bakma. Onlar da hayvan yazık da. Onlar pislik, pis onlar.
Değil onlar da hayvan.
Onların yumurtası yenir, eti yenir. Onların hiçbir şeysi yenmez.
Suyata bak senin suyata.
Suratımı ye abadi. Aba benim suratımı ye abadi. Suratımı ye. Suratımı ye abadi. İşiyorlar, işiyorlar. Şuraya güneş gelse de güneşe koysak ne güzel olur. Yuvarlar durur.
Ya ben şunu seviyorum ya.
Dur, elini de elini de.
Ya ben de vereyim, versene. Şu Berra'nın önüne de koyayım.
İç, ama ince ince doğrayacağım. O ağızları küçük ya, yiyemezler. İncecik, ha şöyle doğrayacağım, bak bak bak.
Tamam o zaman dur.
Ha. Akşam içeri al.
Kamerayı tutabilir misin?
Akşam içeri alır.
Civcivlere şey yap. Civcivleri tut.
Kameraya mı çekiyor?
Hı? Gel bakalım.
Adam durmadan mı çekeceğiz? Şurada dursun ya aman.
Ya anneanne ya.
Yazık canlarım benim.
Sizi yerim ben. Hele seni. Hele seni. Yesinler seni, yesinler. Yok yemesinler onu.
Şimdi bunların annesi olacak. Annesi kanatlarının altına alacak bunları. Isıtacak. Burada üşüyorlar.
Akşam içeriye alacağız. Bunlardan mı geliyor cik cik sesleri?
Hı.
Yerim ben sizi.
Ne o? Yukarı bak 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 bak. Bak arsıza bak. Bak arsıza bak.
Berra'ya bak Berra'ya. Bak Beyza da çıkmaya çalıştı, Berra da. Beyza'dan örnek alıyor.
Bak şu kafası karal Beyza mı?
He Beyza.
Kafasında benek var bak.
İşte o Beyza.
Seninki bembeyaz. Seninkinde de şöyle uzun cana çizgi gibi var.
He.
Bak birbirlerinin altına sokuluyorlar.
Nasıl uçuyor? İşi. Ya bir şey göremiyorlar ya.
Göremesinler ya.
Neden burada şey sadece bu alan?
Tacını yeni mi aldınız?
Yo.
Doğru mu aldınız?
Yo. Bu hep vardı. Evet, pofuduk her zaman vardı. Ben sizi yerim. Arkadaşlar, kediye ne oldu diyeceksiniz. Bu arada kediyle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Civcivleri sevdiyseniz ve civcivleri sevenler yorum yazsın seviyorum diye. Yazarsanız çok mutlu olurum. Yani kedi de karşı aileninmiş. Şu. İşte karşı yerin şeymiş işte. Gösteremedim ama neyse. İşte karşı yerinmiş. Bir gün yani birleşik bakacakmışız. Bugün onlar gidecek, bize verecekler kedilere. Biz de bunlar akşam eve alacağız. Onlar da akşam gidecek. Bugün böyle idare ederiz. Yarın zaten kedilerin şeyini kapatırız. Adı neydi? Kapısını kapatırız işte. Ben sizi yerim. Ay gözükmüyor.
Siz yesinler. Gel buraya. Beyza çok utangaç. Beyza. Bana bak. Bana bak. Çok şirinsin, bana bak. Bakmıyor şirin. Bak daha baktı, seni yerim ben. Geç sen şuraya geç. Geç geç oraya geç. Seni yerim ben, geç. Ha, ilk kardeşini düşürme. Güzel kardeşini düşürme. Ay seni yerim. Beyza. Kardeşini hem düşürüyorsun hem de koruyorsun. Bu nedir? Hep. Beyza. Uslu olmayı öğren. Seni yerim. Çıkmaya çalışırsan çekemem. O yüzden seni takip edeceğim. Şimdi ben sessiz oluyorum. Salak. Akşam gideceğiz, akşam. Ben sizi yerim. Kuzularım benim kuzularım. Ay dayanamıyorum ya. Sevesim geliyor. Dur dur, alamadım alamadım. Ya arkadaşlar elimde kamera var. Yapma. Bak bak. Bak bak. Şuraya bak. Seni yerim ben. Şalak. Minnoş. Ya suya ayağını sokuyor bir de. Çık çık sudan. Sudan çık çık. Seni yerim. Aha çıkmaya çalışacak.
Ben bunu tanıyorum. Çıkmaya çalışacağım işte. Neyse. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Yorum yazmayı unutmayın. Bay bay. Olmadı. Hoşça kalın. Hoşça kalın de. Hoşça kalın deyin şirinler. Neyse neyse. Bye.